Başarısız olma korkusunun suçluluk, hatta kendine yönelik düşmanlıkla bir ilgisi olabilir mi sence? Ben olsam özellikle kendine yönelik düşmanlığı duyduktan sonra ya ne alaka canım derdim ama Oedipus kompleksi teorisi diyor ki çocukken ebeveynlerimize karmaşık duygular hissediyoruz. Bir takım içsel çalışmalar yaratıyor. Bir de bunlarla başa çıkmaya çalışıyoruz. Hızlıca hatırlayalım. Eğer ben erkek çocuksam anneci oluyorum, babaya düşmanım. Kız çocuksam babacı oluyorum, bu kez içten içe anneye düşmanım. Bir de buna ek, anne hayatımda önemli bir role sahip, onun sevgisini de kazanmam gerekiyor. Hatta bir videomda bu konudan bahsetmiştim ve demiştim ki o yüzden kadınları anlamak daha zor. O yüzden kadınlar daha karmaşık. Profilimden bu videoya ulaşabilirsin bu arada. Şu an ismini hatırlayamadım. Konumuza geri dönelim. Örneğin ben bir erkek çocuğu olarak anneyi arzuluyorum. Yani baba düşman. Ama arzuladığım şey yüzünden babam tarafından cezalandırılma ihtimalim var. Yani bir, arzuladıklarımdan dolayı cezalandırılabilirim. İki, yanlış kişiye doğru bir arzu duyuyorum. Yani orada bir başarısızlık söz konusu, o yüzden de cezalandırılabilirim. Kısaca başarısızlık korkusu dediğimiz aslında bilinç dışında cezalandırılma ve reddedilme endişesiyle bağlantılı olabilir mi? Yani ya ebeveynimin sevgisini ve kabulünü kaybedersem? Dün anne babanın sevgisi ve kabulüydü ama bugün otorite senin için kimse, onun sevgisi ve desteğini kaybedersem korkusu. Böyle bir senaryoda sürekli başarılı olmam ve birilerinin beklentilerini karşılamam gerekiyor. Beklentileri karşılamak mı? Evet, beklentileri karşılamak. Eğer başarısız hissetmekle ilgili bir derdin varsa bak bakalım sürekli birilerinin beklentilerini de karşılıyor olabilir misin? Bu soruyu yaz bir kağıda ve neler çağrıştırıyor bir gör bakalım. Buraya kadar Freud konuştuk aslında. Bu konuda Masterson ve Kernberg diyor ki başarısızlık korkusu aslında kişinin kendini ortaya koymaktan korkması. Eğer başarısız olursa değersiz ve yetersiz hissedecek, öyle görünecek. O yüzden sürekli bir çaba içerisinde kişi. Doğduğumuz aile içerisinde zamanla başarılı olma zorunluluğu öyle bir hale geliyor ki bu konuda kendi gerçekliğimizi kaybediyoruz. Ne demek kendi gerçekliğini kaybetmek? Mesela ben diyelim ki sosyal ilişkilerdeyim, derslerde pek iyi değilim. Ya da teniste başarılıyım, voleybolda pek iyi değilim. Matematiğim çok iyi ama tarihimde çok kötü. Yani ben hem teniste iyi olayım, hem voleybolda, hem sosyal ilişkilerde başarılı olayım, hem de girdiğim sınavlarda. Yani bunlar aklıma gelenler tabii. Sen kendi hayatın üzerinde örnekleri çoğaltabilirsin. Her alanda başarılı olmak diye bir şey var mı? Hepsinde başarılı olmaya çalışırsan zaten başarıya odaklanmaktan hayatı kaçırmış oluyorsun. Çünkü her alanda bu kadar başarılı olmak çok fazla efor sarf etmek demek. Çok yorucu. Yani gerçekçi değil. Hatta böyle bir senaryoda diyelim ki birçok konuda başarılısın ama bu kez yani başarısız olduğun tek bir konu var.
O zaman kendini çok kötü hissedebilirsin. Eğer benim çocuğum başarısız olduğu her alanda üzgünse, mutsuzsa, utanç duyuyorsa, başarısız hissettiği yerlerden kaçıyorsa o zaman benim bunun üzerine bir düşünmem gerekiyor. Çünkü acaba çocuğa sadece başarılı olursan seni severim, seni kabul ederim algısını aşılamış olabilir miyim istemeden de olsa ki bugün benim çocuğum başarısız hissettiğinde aslında sevilmemiş, kabul görmemiş, desteklenmemiş, yetersiz hissediyor. Bu tabii ki sadece evde olmaz. Anne babanın yapmadığı baskıyı okulda öğretmen yapmış olabilir. Diyelim ki onun dersinde başarısız, o zaman ne oldu? Aşağılandı, utandırıldı, yine aynı hisseder. Başarısız damgası yediği için bir de diğer çocuklar tarafından da dışlanacak. O sebeple eğer bir çocuk sana gelip ben artık bu okulda okumak istemiyorum, beni alın bu okuldan diyorsa orada alt metnini mutlaka merak etmemiz lazım. Çocukla konuşulması gereken bir şeyler var demektir. Ne oldu da üzüldü, kırıldı, zorlanıyor? Mutlaka konuşulması gerekirse aksiyon alınmalı. Şimdi diyelim ki ben bugün bir yetişkinim. Başarısız olma korkum var. Yani altyazıda ne demek istiyorum? Benim sevilmeme, kabul görmeme, alkışlanmama, onaylanmama korkum var. Yani aslında ben hangi konuda problem yaşıyorum? Benim hayatımın ipinin ucu hep başkasında. Onlar beni severse, kabul ederlerse ben hayatta var olduğumu hissetmiş olacağım. Bu bir çeşit kölelik değil mi? Yani ben böyle bir dinamikle hayatımı sürdürüyorsam özgür olma ihtimalim var mı? Sürekli bir ötekinden alkış bekleyen biri ne kadar özgürse herhalde ben de o kadar özgür olmuş olacağım. Peki ben gerçek manada özgürlüğü nasıl tadacağım? Başarı arzumla ipinin ucu var ya, bir ötekine değil kendime bağlamam gerek. Ben neyi seviyorum, neyi yapmayı sevmiyorum, hangi alanlarda başarılı olmak arzum, hangi alanlarda başarıyı önemsemiyorum. Yani benim için başarının tanımı ne? Belki senin için sosyal ilişkilerde başarılı olmak yeterli, belki senin için teniste başarılı olmak arzuladığın şey ama diğer konularda başarılı olmasan da olur. Ya fark ediyor musun? Bu söylediklerimin hiçbirinin ucunda bir öteki yok. Ben varım, benim keyfimin kahyası var. Kendimi istediğim gibi ortaya da koyarım. Ve böylece özgür de olurum. Tabii bu hayatın her alanı gibi burası da bir süreç. Kendini tanımak, kendini tanıdığın çerçevede bir varoluş ortaya koymak ve sonunda da özgürleşmek, hepsi bir süreç. Bilmiyorum sen özgürleşme yolculuğu için kendini hazır hissediyor musun ama hazır hissedersen bu yolculuğa girdiğinde bir bak bakalım. Başarısızlık ihtimali seni eskisi kadar korkutacak mı? Umarım bu videom sana bazı konularda kapı aralamıştır, farkındalığını artırmıştır. DM üzerinden yazıyorsunuz, yorumlara yazıyorsunuz YouTube'da. Ben oradan video, konuları seçerek video hazırlıyorum. O yüzden konu başlığı paylaşırsan o konuya da yer vermek isterim. Bir sonraki görüşmemize kadar kendine çok iyi bak.